Yeni yasa, yeni kanun istemiyoruz. Kadınların, çocukların can güvenliğinin teminatı olan İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanmasını, 6284 sayılı yasanın gereklerinin hayata geçirilmesini istiyoruz.
Kadına karşı şiddeti önlemek için ceza kanunlarını uygulamak yetmez. Kapsamlı ve bütüncül politikalar uygulamak gerekir. Bu nedenle tüm yetkilileri bu konudaki en kapsamlı yasal dayanak olan İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması için Avrupa Konseyi'nin belirlediği ve eşik olarak Türkiye'ye uyarladığımız 12 adımı hayata geçirmeye davet ediyoruz. Yaşasın Kadın Dayanışması, Ayvalık Kadın Platformu. Azadi.
Jin, Jiyan, Azadi!
Jin, Jiyan, Azadi.
Jin, Jiyan, Azadi!
Jiyan, Azadi.
Faşist diktatörün adamları üç genç kadını haklarını istedikleri için öldürdü. Mirabel kardeşlerin bedenlerini yok ettiler ama mücadelelerini yok edemediler. Bugün dünyanın dört bir yanında milyonlarca kadın haklarımızdan da hayatlarımızdan da vazgeçmeyeceğiz diye haykırıyor. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Sevgili kadınlar, erkek şiddeti katlanarak devam ediyor. Kadınlar katlediliyor. Bu yıl Türkiye'de 269 kadın erkekler tarafından öldürüldü.
Tüm dünyada ve Türkiye'de Covid-19 salgını nedeniyle eve kapanma dahil hayatı alt üst eden ciddi bir krizin içinde yaşıyoruz. Boyutuna vardığı ülkemizde 2021 bütçesi tartışılıyor. Ama kadına karşı şiddeti önlemeye yönelik herhangi bir iktidar politikası ve buna ayrılmış bir bütçe yok.
Erkek egemen sistem tarafından toplum önünde teşhir edilmekten korkuyor. Yasayı uygula, şiddeti önle. Uygula. Sen de bağırsana.
Uygula. Şiddeti önle.
Ayvalık'ta son 9 ayda 258 kadın, engelli, yaşlı ve çocuk aile içi şiddete maruz kaldı. Ayvalık Kaymakamlığı Aile ve Sosyal Politikalar İlçe Müdürlüğü verilerine göre şiddet mağdurlarının sadece %3'ü kolluk kuvvetlerine başvurdu. Bu şiddet devletin kayıtlarına geçen ya kayıt dışı olanlar.